Antalya Tarım Orman Müdürlüğü'nden ben Çağla Seda Dicleli. Güzel ülkemize çıkan yangınlarda canla başla mücadele eden ve halen daha etmekte olan tüm ekiplerimizin ve vatandaşlarımızın Allah yardımcıları olsun. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralarımıza da acil şifalar diliyoruz. Hepimize çok büyük geçmiş olsun. Tarımda Doğru Bilginin kısa yolu dünyanın en büyük açık kaynak görsel tarım kütüphanesi Antalya Tarım Online kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bitki hastalık ve zararlarını tanımada ve mücadelede ihtiyaç duyulan bilgiyi tarım sektörüne aktarmak amacıyla yetkili araştırma kurumlarının uzman araştırmacılarıyla gerçekleştirdiğimiz Bitki Doktorları programımızın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bugün turunçgil yeşil yaprak biti ve mücadelesi konusuyla Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nden Ziraat Yüksek Mühendisi Tuğba Kahraman Hocam bizlerle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başlamadan önce sizi tanıyabilir miyiz hocam?
Tabii, Tuğba Kahraman ben. Antalya Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nde çalışıyorum. Burada bitki sağlığı bölümü, entomoloji laboratuvarında meyve zararları üzerine çalışmalarımı yürütüyorum. Ee, Ankara Üniversitesi mezunuyum. Lisansımı ve yüksek lisansımı Ankara Üniversitesi'nde tamamladım. Şu an halen doktorama devam ediyorum Isparta Uygulama Bilimleri Üniversitesi'nde. Bu şekilde
Çok güzel. Kolay gelsin tekrardan hocam ve aramıza hoş geldiniz.
ederim.
Saatimiz geldi. Ben sözü artık yavaşça size devrediyorum hocam. Sunumumuza geçebiliriz. Şu an geliyor. Evet. Her şey yolunda hocam. İyi sunumlar tekrar.
Teşekkür ediyorum. Bugün sizlere turunçgil yeşil yaprak bitinden bahsedeceğim. Turunçgillerde görülen yaprak bitlerinden bir tanesi. E, taksonomisine bakacak olursak böcekler sınıfı içinde Hemiptera takımında Aphididae familyasının içerisinde yer alan bir tür Aphis spiraecola. E, bu türümüzün rengi isminden de anlaşılacağı gibi parlak yeşilimsi sarı ya da yeşilden elma yeşiline, yeşiline kadar değişen renklerde e, bir böceğimiz. Bütün yaprak bitlerinde olan bir yapı var. Şu iki tane yapı corniculuslar, corniculus. Aşağıdaki şu yapıda cauda. Bu abdomen dediğimiz e, böceğin arka kısmında olan bir yapı. Bu yap, burada yeşil yaprak bitinde bu cauda ve cornicullar burada gördüğünüz gibi siyah renkte. Kendi yeşil ama bu yapıları siyah renkte. Bu şekilde bir farklılığı var. Bunların tabii e, kanatlı ve kanatsız formları var. E, sağ tarafta gördüğünüz kanatsız bir yaprak bitiyken sağ, sol tarafta gördüğünüzde kanatlı bir yaprak biti. Bunlar aynı böcekler. Sadece formları farklı. E, bu yaprak bitlerinin bir diğer özelliği de e, farklı virüslerin vektörü olmasıdır. Bunlar çok önemli bir durum. Hani e, vektörlerin yayılmasını sağlayan böcekler aynı zamanda. Mücadelesi o bakımdan da çok önemli, önem arz ediyor.
Bu böcekler kışı yumurta döneminde konukçu bitkinin dal ve gövdelerinde geçiriyor. Turunçgil bahçelerinde Mart ayına itibaren bunlar Ekim ayına kadar görebileceğimiz zararlılar bahçelerde. Mart, Mart ve Haziran ayları arasında da sayıları önemli derecede artıyor. Haziran'dan sonra da sıcaklıkları çok artmasıyla birlikte popülasyon biraz daha azalmaya başlıyor ama sonra tekrar artışa geçiyor. Bunlar iklim koşulları ılımansa eğer dişi doğurarak üremeye devam ediyor. Yaz aylarında dediğimiz gibi kırk derecenin üstüne ulaştığında doğal ölümler artıyor ve yoğunlukları doğal olarak azalıyor bu böceklerin. Turunçgillerin taze yaprak ve sürgünlerinde bitki özsuyunu emerek beslenen zararlılardır bunlar. Emgiler sonucunda tabii yapraklarda bir kıvrılma söz konusu. Çıkardıkları tatlımsı maddeyle ise, ise e, yaprak üzerinde, bitki üzerinde fumajine neden oluyor. Fumajin de tabii solunumu engelliyor. Burada bir karınca görüyoruz. Bu karınca yaprak bitleri salgıladığı tatlımsı maddeye gelmiş. Onlarla besleniyor. Zaten yaprak bitkilerinin olduğu yerlerde mutlaka karıncaları da görürsünüz. O tatlımsı maddeye geldikleri için dikkatinizi çeker. Daha çok e, genç yaprak ve sürgünleri tercih ediyor zararlımız. Mücadelesi e, yabancı ot temizliği tabii ki çok önemli. Gereğinden fazla azotlu gübre kullanılmaması gerekiyor. Biyolojik mücadelesi ise çok fazla doğal düşman var turunçgil bahçelerinde. Bunların korunması çok önemli. E, aktif maddeleri kullanırken, ilaçları kullanırken e, o zararlıya özgü olan ilacı kullanmamız gerekiyor. Yani geniş spektrumlu ilaç kullandığınız zaman faydaları da zararlı olabiliyor. Bunların korunması bu aşamada çok önemli. İlkbahar başlangıcında yaprak bitkilerinin çıkmasıyla birlikte faydalı böceklerin popülasyonu da artıyor. Yaz başına kadar da zararlı baskı altına yeterli popülasyondaysa alabiliyor. Bunlar sadece bazıları predatör parazitoidlerin. Bunlardan çok daha fazlası şu anda doğamızda mevcut. Burada yaprak bitleriyle beslenen bir Chrysoperla carnea larvası görüyoruz. Şurada bir yaprak biti var. Bir Coccinellid ile yaprak bitleriyle besleniyor. Aphidius colemanii önemli bir yaprak biti parazitoidi. Yaprak bitinin içine şu an mesela yumurtalarını bırakırken bir görüntü var. Bu şekilde e, parazitleyerek zarar veriyor. En son tabii kimyasal mücadele. Bu mücadeleye başlamadan önce de bahçedeki zarar oranını önce test etmemiz gerekiyor. Eşiğe ulaşmış mı popülasyon? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu eşik dediğimizde Mart ve Nisan aylarında ağaçları kontrol ederek ağaç başına yüzde on beşten fazla, ortalama on beşten fazla sürgün bulaşıksa kimyasal mücadele yapılabiliyor. Ee, bir başka noktada tür belirlenmesi. Ee, çok fazla yaprak biti türü var. Bu türlerin de belirlenmesi, tespit edilmesi gerekir.
E, genel olarak ilaçlamadan kaçınılması gerekiyor. Sadece e, nokta ilaçlama yapmak da yeterli. Zaten yaprak bitleri bölgesel olarak görüyoruz. Yani e, sürgün uçlarında daha bölgesel toplu halde yaşadıkları için nokta ilaçlama yapmak e, daha hem ekonomik hem de faydalara zarar vermemesi açısından önemli. E, özellikle taze sürgünlerin dediğimiz gibi ilaçlama yapılması gerekiyor. Yaz aylarında ilaçlama yapmaya gerek yok. Neden? Çünkü kırk derecenin üzerinde e, bu böceklerin e, doğal olarak öldüğünü söylemiştik. Yani zaten doğal ölümler gerçekleşiyorken ekstra bir ilaçlama yapmanın bir anlamı yok. O yüzden yaz aylarında hava sıcaklığı kırk derecenin üstüne çıktığı zaman kimyasal mücadeleye zaten gerek de yok. E, ilaçlama yaparken tabii ki B K Ü'den e, güncel ilaçlara bakarak oradaki ruhsatlı olan insektisitlerin kullanılması e, önemli. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Hocam biz çok teşekkür ederiz size tekrardan her şey için. Çok güzel geçti dersimiz, çok verimli geçti. Ben size e, yine toparlamak adına bir soru yönlendirmek istiyorum hocam. Üreticilerimizin bu konuda mutlaka dikkat etmesi gereken hususları kısaca özetleyebilir misiniz?
Tabii. E, yaprak bitleriyle genel olarak e, önce e, bulunan yaprak bitinin teşhisini yaptırmaları gerekiyor. Yani hangi yaprak biti türü? Bazen insektisitler, insektisitler de böceklere göre değişebiliyor. E, onun dışında eşik çok önemli. Dedik ki ağaç başına on beşten fazla sürgün bulaşıksa, yani bu eşiği aşmamışsa kimyasal mücadeleye gerek yok. Zaten doğal düşmanlar yeterince var ve bunu dengede tutuyor demektir. Eşikler çok önemli, ona dikkat etsinler. Onun dışında da e, söylediğimiz bir nokta vardı. kırk derecenin üzerinde sıcaklıklarda yaprak bitleri doğal olarak ölüyor. Yüksek sıcaklıklara dayanamıyorlar. O yüzden kırk derecenin üstünde o zaman zaten ilaçlama da çok uygun değil. İlaçlamaya gerek yok. Kimyasal mücadele yapılmasına gerek yok. Yani hani, a, böceği gördük birkaç tane, hemen ilaçlama yapalım mantığı doğru bir mantık değil. O yüzden bu bahsettiğimiz önemli noktalara dikkat ederek ilaçlamaları yapmalarını tavsiye ediyoruz. Bu şekilde.
Çok teşekkür ederiz hocam. Ee, yine sunum esnasında B K Ü sayfamızdan bahsetmiştiniz.
Hı hı.
Ee, katılımcılarımıza genel olarak B K Ü sayfasında göstermek istiyoruz hocam. Hep beraber bir arama yapalım.
Hı hı.
Öncelikli olaraktan b k u nokta tarimorman nokta gov nokta t r adresine girmemiz gerekiyor. Girdikten sonrasında Tarım ve Orman Bakanlığımızın Bitki Koruma Ürünleri Daire Başkanlığı'nın tüm veri tabanına ulaşmış oluyorsunuz. Burada sol tarafta B K Ü veri tabanı yazan bir bölüm var. Hemen karşısında seçenek kutucuğu bulunmakta. Tavsiye arama motoruna girmemiz gerekiyor. Girdikten sonrasında alt kısımda gördüğünüz gibi bir sayfayla karşılaşacaksınız. Şu anda sekiz kayıt gözüküyor, ruhsatlı kayıt gözüküyor. Burada e, sol tarafta ilk kutucuğun içerisine hastalığın zararının adını yazmamız gerekmekte. Ben sizler için biraz önce aramamızı gerçekleştirmiştim.
Yine hemen sağ tarafında ruhsat grubuna göre akarasitler ve benzeri burada madde madde bölümler yer almakta, ayırabiliyorsunuz. Bul dedikten sonrasında da şu anda mesela sadece turunçgil yeşil yaprak biti için biraz önce de bahsettiğimiz gibi sekiz resmi kayıtta ilaç bulunmakta. Yine sayfa çok detaylı. Son ilaçlama ile hasat arası süre, dozu ve daha birçok bilgiye bu sayfadan kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda bazılarının sağ tarafında da uyarı mevcudiyet bilgisi hemen gösteriliyor. Tavsiye detaylarına bu şekilde de tıkladığınızda ulaşmış olacaksınız. Hocam eklemek istediğiniz şeyler var mıdır? Ben sözü yine size devredeyim.
Teşekkür ederim. E, bu sayfa onlar için yeterince detaylı, ya mutlaka kontrol etsinler. Aradıkları bütün bilgiler zaten burada var. E, ilaçlamadan önce mutlaka buraya girip etken maddeleri kontrol etsinler. Ona göre uygulamalar yapsınlar. Tabii burada son ilaçlama ile hasat arasında süre çok önemli ve doz da çok önemli. Yani dozu kafalarına göre değil de burada yapılan çalışmalar sonucunda etkili bulunan doz üzerinden uygulamaları onlar için faydalı olacaktır. Çok dikkat etmelerini tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam. Sitemize sadık kalmalarını tüm katılımcılarımıza bir kez daha vurgulamış olalım. Ben hemen yine sunumu kapatıyorum. Evet, tekrardan e, bu e, verimli ders için çok teşekkür ediyoruz hocam sizlere. Yavaş yavaş artık kapanışa doğru ilerleyebiliriz. Sizin de son sözlerinizi almak isteriz. Neler söylemek istersiniz?
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum ve katılımcılara. E, farklı eğitimlerde görüşmek üzere diyorum herkese.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim hocam. İlerleyen zamanda zaten sizlerle e, yine çok değerli e, programlarımız olacak. Ben şimdiden e, her birinin çok güzel geçeceğinden eminim e, demek istiyorum. Tekrar e, bugünkü güzel dersimizin artık sonuna geçmiş e, olabiliriz. Bitki Doktorları eğitim serimiz içerisinden turunçgil yeşil yaprak biti ve mücadelesi dersimizin aslında sonuna gelmiş bulunmaktayız. Başta Antalya İl Tarımı Orman Müdürümüz Gökhan Karaca olmak üzere çevrimiçi eğitimlerimizin tasarımcısı ve koordinatörü, Koordinasyon ve Tarımsal Veriler Şube Müdürümüz İbrahim Irmak'a, Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürümüz Doktor Abdullah Ünlü'ye, Adana Biyolojik Mücadele Araştırma Enstitüsü Müdürümüz Doktor Miraç Yayla'ya, tüm yetkililerimize, çok değerli hocamız Tuğba Kahraman'a ve tüm katılımcılarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli çiftçilerimiz ve tarım sektörü paydaşlarımız, bitki hastalık ve zararları ile karşılaştığımızda entegre mücadele prensiplerini uygulayalım. Öncelikle kültürel tedbirleri, biyolojik ve biyoteknik mücadele tekniklerini uygulayalım. Ve unutmayalım ki tarımda en son çare kimyasal mücadele. Diğer bir bölümümüzde daha tekrardan sizlerle birlikte olmak dileğiyle diyorum. Görüşmek üzere.